Yemin ediyorum ben bunu aldım. Artık ben bu haberleri duymaktan da bunu aldım. Eminim ki sizler de artık bu haberleri duymaktan bunu aldınız. Spotify'a yine zam gelmiş. Maalesef öğrenci adamın cebinde para yok derler ama bunlar da maalesef çok güzel bir şekilde bizi söğüşlüyor. E niye? E çünkü biz onlara mahkum kaldık. Çünkü düzgün tek bir uygulama Apple Music'le beraber bu zaten YouTube falan berbat. Ha, benim anlamadığım şeylerden biri şu. Yahu senin hiçbir şeyin değişmedi. Sen yüzde yetmiş, yüzde yetmiş zam nasıl yaparsın? Şimdi bahane edecekler işte yok enflasyon var, yok bilmem ne maliyetimiz arttı, yok sanatçılara daha fazla destek olacağız diye ama e, görüyoruz yine söğüşlenen biz oluyoruz, kullanılan biz oluyoruz. Spotify zam yapıyor, YouTube zam yapıyor, Amazon zam yapıyor ama sadece zam yapıyor. Hizmetin kalitesini arttırmıyorlar. Hala aynı. Ben niye istediğim filmleri Amazon Prime'dan izleyemeyeyim? Niye? Çünkü yurt dışına veriyor, Türkiye'ye yok. Git kardeşim, ver bana. Ödeyeyim o zaman. Koymayacak ama maalesef böyle. Son bir söz olarak da bütün gençlerin adına şunu da söylemek istiyorum. Bu durumlar artık o kadar çok normal ki hayat bizi susturduğu için biz de artık susuyoruz. Zamlara susuyoruz ve bizi kullanan insanlara da susuyoruz. Unutmayın, akıllı olan sizsiniz. Son sözü her zaman siz söylemelisiniz. Yani şirketlerde değil, ailenize değil. Neyse, artık yarın başka bir saçmalığı konuşuruz. Başka gerçekleşen saçma bir durumu konuşuruz. Allah yardım etsin, artık bunu aldım. Sıkıldım. Yeter. Hepimiz gibi yeter.